Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa tahminleri, taktik analiz ve bahis yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, izlenme sayımız oldukça yüksek. Fakat bu kadar başarıya rağmen like, beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de kanalı izleyip hala abone olmayanlar var. Abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, o kadar çok kişisiniz ama hiçbiriniz ya da çoğunuz kanala abone değilsiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz olabilir. Ama abone olabilir tıklayın arkadaşlar. Bize destek olun. Bir like'a basın ya da beğenmiyorsanız bir dislike'a basın. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerini orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun açıklama kısmındaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Web sitemizde açtık. Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek farklı maç tahminlerimi, farklı kupon tercihlerimi siteden paylaşacağım. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi ise günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki web site linkine tıklayıp web sitemize ulaşabilirsiniz. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve merak ettiğiniz konular hakkında sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz. 19 Ağustos 2021 Perşembe iddaa tahminleri, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı, kombine sistem kuponlarda kullanabileceğiniz analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler oldukça başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın işte %80'ini %90'ını biliyor. Ne derse geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım, 20 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapınız. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, Gerçekleşme olasılığı en yüksek, teknik analizi ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaireler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğim. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 21'de Avrupa Konferans Ligi'nin ilk ayağında Hollanda temsilcisi Feyenoord'da İsveç temsilcisi Elfsborg, Hollanda'nın Feyenoord'un kendi sahasında karşı karşıya gelecekler. Maçla ilgili ilk tercihim 1.5, maç sonu 1.5 üst. Feyenoord'un oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Feyenoord 15 Ağustos 2021'de kendi liginde Willem'le deplasmanda oynadı ve ilk yarısı 2-0 Feyenoord'un kazandığı karşılaşmada maç sonu 4-0 Feyenoord lehine galibiyetle sonuçlandı. 12 Ağustos 2021'de Avrupa Konferans Ligi'nde Feyenoord Luzern'le karşılaştı. İlk karşılaşmasını ilk yarısını 2-0 kazandığı maçı maç sonu 3-0 üstünlükte tamamlamayı başardı. 8 Ağustos 2020'de kulüpler arası dostluk maçında Feyenoord Atletico Madrid'le karşılaştı ve ilk yarısını 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada da 2-1'lik bir skorla Atletico Madrid'i yenmeyi başardı. 5 Ağustos 2021 Avrupa Konferans Ligi'nde Feyenoord Luzern'le karşı karşıya geldi. İlk yarısını 2-0 önde bitirdiği karşılaşmayı 3-0 galibiyetle tamamlamayı başardı. 1 Ağustos 2021'de kulüpler arası dostluk maçında Feyenoord Den Haag'la karşı karşıya geldi. İlk yarısı 0-0 biten maç sonu 1-1'lik beraberlikte sonuçlandı. Elfsborg'un son maçlarına baktığımızda ise Allsvenskan'da İsveç Ligi'nde Elfsborg deplasmanda Hammarby'yi ilk yarı 1-0'lık bir skorla önde tamamlamayı başardı ve ikinci yarı bir gol daha atıp Hammarby'yi 2-0'lık skorla yenmeyi başardı.
12 Ağustos 2021 UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Elfsborg Velez Mostar'la oynadı ve ilk yarısını 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Velez Mostar'ı 4-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. İsveç Allsvenskan Ligi'nde 8 Ağustos 2020'de Elfsborg kendi evinde Degerfors'la karşılaştı ve ilk yarısını 2-0 önde bitirdiği karşılaşmayı 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. UEFA Konferans Ligi'nde 5 Ağustos 2020'de Elfsborg Velez Mostar'la oynadı ve Velez Mostar'la ilk yarısı 1-1 biten maçta maç sonu da 1-1 tamamlandı ve beraberlikle maç sonuçlandı. 25 Temmuz 2020'de Allsvenskan İsveç Ligi'nde Elfsborg deplasmanda Häcken'le oynadı ve ilk yarısı 1-1 biten maçta maç sonu da 1-1'lik beraberlikte sonuçlandı. Maçla ilgili ikinci tercihim 1-0 çifte şans, üçüncü tercihim 1-0 çifte şans ve maç sonu 1.5 üst combo. Saat 21'de Avrupa Konferans Ligi'nin ilk ayağında Fransa temsilcisi Rennes'te Norveç temsilcisi Rosenborg, Fransız temsilcisi Rennes'in sahasında karşı karşıya gelecekler. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst. Rennes'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda deplasmanda son maçını Fransa Lig 1 Ligi'nde 15 Ağustos 2021'de Brest'le oynadı. İlk yarısı 0-0 biten maçta maç sonu 1-1 beraberlikle tamamlandı. 8 Ağustos 2021 yine Fransa Ligi'nde Rennes kendi evinde Lens'le oynadı ve ilk yarısı 1-1 biten maçta maç sonu da 1-1 ile beraberlikle tamamlandı. 13 Temmuz 2021'de kulüpler arası dostluk maçında Rennes Torino ile karşı karşıya geldi ve ilk yarısı 1-0 biten maçta ikinci yarı başka bir gol olmayınca Rennes Torino'yu 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 24 Temmuz 2020'de kulüpler arası dostluk maçında Rennes Levante ile karşı karşıya geldi. Levante'nin ilk yarı 3-0 önde bitirdiği karşılaşmada Rennes ikinci yarı sadece bir gol attı ve 3-1'lik bir skorla mağlup oldu. 21 Temmuz 2021 kulüpler arası dostluk maçında Rennes Getafe ile karşı karşıya geldi ve Getafe'nin ilk yarıyı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarı skorunda Getafe 2-1'lik bir skorla Rennes'i yenmeyi başardı. Rosenborg'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Rosenborg UEFA Avrupa Ligi Konferans Ligi'nde Domzale ile karşılaştı. İlk yarısını 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda 2 gol atıp 2-1'lik bir skorla Domzale'yi yenmeyi başardı. 5 Ağustos 2021 UEFA Konferans Ligi'nde Rosenborg Domzale ile tekrar karşı karşıya geldi.
İlk yarısını 4-1 önde kapadığı karşılaşmayı 6-1'lik bir skorla yenmeyi başardı. NM Kupası'nda 1 Ağustos 2021'de Rosenborg Orkla ile karşı karşıya geldi ve ilk yarıda 7-1 önde bitirdiği karşılaşmayı ikinci yarıda 11-1 galibiyetle tamamlamayı başardı ve gol rekoru kırılmış oldu. UEFA Konferans Ligi'nde 29 Temmuz'da Rosenborg Hafnarfjörður'la karşı karşıya geldi ve ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada ikinci yarıda 4 tane gol atıp 4-1'lik bir skorla Hafnarfjörður'ı yenmeyi başardı. 25 Temmuz NM Kupası'nda Melhus'la karşı karşıya geldi. İlk yarı 1-0 önde kapattığı maçta ikinci yarıda 6 tane daha gol atıp Rosenborg Melhus'u 7-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ikinci tercihim 1-0 çifte şans. Üçüncü tercihim maç sonu 1.5 üst ve 1-0 çifte şans combo. Saat 22'de Avrupa Ligi'nin ilk ayağında Yunanistan temsilcisi Olympiakos'la Slovakya temsilcisi Slovan Bratislava karşı karşıya geliyor. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst. Her iki takımın son 5 karşılaşmasına baktığımızda Olympiakos son karşılaşmasında Şampiyonlar Ligi'nde 10 Ağustos 2020'de Ludogorets'te deplasmanda oynamıştı ve ilk karşılaşmayı iki yarı skorunu 1-0 önde bitirdi karşılaşmada. İkinci yarıda iki tane de gol yiyince bir tane gol atabildi ve 2-2 skorla beraberlikle maçtan ayrıldı. 3 Ağustos 2021 Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos kendi evinde Ludogorets'te oynadı. İlk yarısı 0-0 biten karşılaşmada ikinci yarıda her iki takım da birer gol atınca başka da gol maçtan çıkmadı ve 1-1'lik skorla beraberlikle maçtan ayrıldılar. 28 Temmuz 2021 Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında Olympiakos deplasmanda Neftçi Bakü ile oynadı ve ilk yarıda sadece bir gol oldu. 1-0 önde bitirdi ilk yarıyı Olympiakos. Maçta ikinci yarıda başka da gol olmayınca maç sonu 1-0'lık skorla Olympiakos'un galibiyetle sona erdi. 21 Temmuz 2021 Şampiyonlar Ligi'nde Olympiakos kendi evinde Neftçi Bakü ile oynadı. İlk yarıda 1-0 önde kapattığı karşılaşmada ikinci yarıda her iki takım da başka gol atamayınca Olympiakos Neftçi Bakü'yü 1-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 14 Temmuz 2021 kulüpler arası dostluk maçında Olympiakos kendi evinde Aris'le oynadı. İlk yarı 2-0 önde kapattığı karşılaşmada maç sonu 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. 3-0'lık bir skorla tamamladı. Slovan Bratislava'nın son maçlarına baktığımızda Slovan Bratislava kendi ligi Fortuna Liga'dan 14 Ağustos 2020'de kendi evinde Michalovce ile karşılaştı ve ilk yarıyı 1-1 beraberlikle tamamlanan karşılaşmada ikinci karşılaşmada sadece Slovan Bratislava 2 gol buldu ve 3-1'lik bir skorla Michalovce'yi yenmeyi başardı. 10 Ağustos 2001 Avrupa Ligi'nde Slovan Bratislava Lincoln'le karşılaştı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda başka gol atamayıp bir gol de yiyince maçtan 1-1'lik beraberlikle ayrılmak zorunda kaldı.
Avrupa Ligi'nde 5 Ağustos 2021'de Slovan Bratislava deplasmanında Lincoln'le oynadı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada. İkinci yarıda 2 gol daha atıp 3-1'lik bir skorla Lincoln'u yenmeyi başardı. 13 Temmuz 2021 Fortuna Liga'da Slovan Bratislava Trenčín'le karşı karşıya geldi. Kendi liginde oynadığı karşılaşmada ilk yarıda gol sesi çıkmadı. İkinci yarıda 2 gol üreten Slovan Bratislava Trenčín'i 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. 24 Temmuz 2021'de Fortuna Ligi'nde Slovan Bratislava deplasmanda Tatran'la oynadı. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada 4-1'lik bir skorla Tatran'ı net bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ikinci tercihim 1-0 çifte şans. Üçüncü tercihim maç sonu 1.5 üst ve 1-0 çifte şans combo. Maç saatinde eksik ve cezalarına muhakkaktan bakmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı, risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformunda bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir. Sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet, kuponlarımızda da yaklaşık %75, %80 gibi başarılı bir oran şekliyle gidiyoruz. Oynayanları tebrik ederim. Ben her zaman söylediğim gibi kendi kasa yönetimimi yapıyorum. Kasa yönetimi yapılmadan bu iş olmaz arkadaşlar. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak golvar117.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranlar, oran arttırma seçeneği de gibi de bir sürü lehinize olacak alternatif seçenekleri bulunuyor. Kuponumuza gelecek olursak, kuponumuzdaki ilk karşılaşma Glasgow Rangers'ta Azerbaycan temsilcisi Alashkert arasındaki karşılaşmada maç sonucu ve toplam goller 1.5'tan ev sahibi galip gelir ve maç sonu 1.5 üstte tamamlanır. 1.27 gibi combo oldukça güzel bir oranı var. Kuponumdaki ikinci karşılaşma ise Stade Rennes'te Norveç temsilcisi Rosenborg arasındaki karşılaşmada maç sonucu ve toplam goller 1.5 değerlendirmesi üzerinden gittiğimizde 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. 1.36 gibi bir oranı var. İki oranı çarptığımız gibi 1.72 oldukça mantıklı bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Evet, bu işi profesyonelce zevk alarak kendinizi geliştirerek yaparsanız başarınızın zamanla arttığını göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve bana zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza arkadaşlarınıza öneriniz ve abone olunuz arkadaşlar. Ayrıca beğen tuşuna da basmayı unutmayınız. Kanalımızı zil işaretine basıp takip ediniz ki yeni atılan videolardan haberiniz olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına şans her zaman sizin de olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.